Evet, Tekçe ailesiyle bugün beraberiz. Maraş'tan baskına geldiler. İlla bugün cinsiyeti öğreneceğiz dediler. Evet, bugün anne, babaanne de çok heyecanlı. Babaanne.
Evet, efendim.
Ne istiyorsun cinsiyet sen öyle söyle.
Ben kız.
Kız istiyorsun.
Evet.
Net, kız. Bu kadar bitti. <laughs> Tamam. Elinde siyah var diyordun az önce. Sen ne diyordun? Nerede pembe, nerede mavi diyorsun?
He.
Nerede? Hadi bakalım. Dur, dur, sürpriz yapacağız sana. Mediha abla ne diyorsun?
Vallahi hocam ben de herhalde kız.
Kız. Peki. Annesi de kız, baba.
Hocam ben de kız hissediyorum.
Bu hepsi kızcı.
Murat kızı istiyor hocam.
Anneanne.
Tamamen kız
<laughs> İstiyor,
İstiyor.
hissediyor.
Kız istiyorum.
hissetmiyor, istiyor.
İstiyor. Peki. O hissedemez zaten.
<laughs>
Evet.
Aynen hocam.
Anneanne.
Kız diyorum.
Kız istiyorsun.
Evet, kız.
Hepimiz kız diyoruz.
Ya oğlan olursa babaanne?
Yok, kız.
O da kabulümüz.
O da mı kabul?
Tabii.
İyi, alır giderim diyorsun.
Aynen o da kabulümüz.
Onu da alır
Tek
Evet.
giderim.
olsun da.
Aynen.
İyi, anneanneyle babaanne çok güzel anlaşıyor. O zaman ben kenara çekeyim. Bakalım ne çıkacak.
Diyoruz.
Tekçe ailesi tamam mıyız herkes?
Tamamız.
Tamamız hocam.
Tamam.
Tamamız.
Herkes kız mı diyor?
Evet.
Evet, kızımız olacak.
Hazır mı?
Hazır.
İyi gelsin kız. Patlat Murat abi.
Gel kızım.
Aa!
Aha! Aha!
Ay gerçekten mi?
Aha!
Oğlan.
Gerçekten.
Ama tedavi dediği gibi oldu.
Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun hocam.
Ya adamı ters köşe yaparlar
Ay.
Ters köşe yaptı hocam.
adamı.
Ay.
Sağ olun.
Vallahi ters köşe yaparlar.
Ay ben şok ama.
Olan bu.
Ay.
Esra,
Olan bu.
Oğlan mavi
gerçek mi?
Vallahi olan bu.
anne.
Hiç beklemiyordum.
Ay ben çok
Öyle.
Hiç
şok.
Ya biz hepimiz kız istediydik.
beklemiyordum. Murat, Gökçe gitti artık başka.
İsimleri tekrardan görüşeceğiz.
Ne yapayım, olan bu.
Ay, hayırlı olsun.
Ben bu anneanne babaanne çok
Ay canım benim, sen benim
Kız ama oğlan olmasını
seviyorum.
oğlumsun ya, oğlumsun.
Sağ olun.
istediydim ya.
Evet doktor hanım.
Gerçekten.
Ama kızdı.
<laughs>